Psikiyatrik hastalıkların büyük bir bölümü uydurmadır. Bilimsel temelden yoksundur. Bu mesleğin çocuklar içinde icat ettiği bir sürü hastalık var. Bu düzmece hastalıkların en ünlüleri dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğudur. Hiperaktivite aşırı hareketlilik demektir. Dikkat eksikliği ise odaklanamama, başlanan işin arkasını getirememe, bir daldan diğer dala atlama eğilimidir. Başka hastalıklar da var. Dik başlı çocuklarda karşıt olma, karşı gelme bozukluğu var. Okuma yazma öğrenmekte ortalamanın altında kalan çocuklar öğrenme bozukluğuyla malüldür. Bir de duygu durum bozuklukları var. Neşesiz, üzgün veya depresif olan çocuklar bu tarife sokuluyor. Çocuklarda bu ve buna benzer ruh halleri olduğu bir gerçektir. Ama bunlar zamanın başlangıcından beri vardı ve yakın zamana kadar hastalık değildi. Dik başlı olma veya karşı gelme bir kişilik özelliğidir. Okuma yazmada ortalamanın ardında kalma, hatta sonuncu olmada bir hastalık değildir. Çocukların okuma yazma öğrenme hızları arasında büyük farklar var ve bu normaldir. Dikkat bozukluğu yaşadığı söylenen çocuklar, hoşlandıkları bir aktivitede, örneğin televizyon seyrederken, bilgisayar oyunu oynarken pür dikkatler. Sadece sorumluluk, kural, sabır gerektiren sıkıcı işlerde ve mekanlarda eli kolu durmaz, anlatılanı anlamaz, dikkat veremez hale gelirler. Yeni olan bütün bu hallerin hastalık olarak etiketlenmeleri ve tedavi edilmelerinde neredeyse rutin olarak ilaca başvurulmasıdır. Dikkat bozukluğu bilimsel hiçbir temeli olmayan düzmece bir hastalıktır. Amerikan Gıda ve İlaç Kurumu FDA'ya göre dikkat bozukluğunu kanıtlayacak biyolojik test bulunmamaktadır. Aynı şey hiperaktivite ve diğer düzmece hastalıklar için de geçerlidir. Eğer bunlar gerçek hastalık olsalardı, doktorlar çocuklara teşhis koymak için röntgen, tomografi, tahlil gibi yöntemler kullanırlardı. Ama kullanmıyorlar. Kullansalar da bir şey göremezler ve bulamazlar. Gerçi bazen psikiyatristler bu tür şikayetlerle gelen çocukları tahlile yollar. Ancak amaç herhangi bir bozukluğu tespit değildir. Çocukların kalp krizi ve intihar dahil ağır yan etkileri olan ilaçlara dayanıklılığını ölçmektir. Psikiyatri servislerinin çocuklarla dolmasının nedeni AIDS gibi bulaşan hastalık salgını değildir. Amerika Birleşik Devletleri güdümlü psikiyatri mesleğinin gelir artırma saikiyle çocukluğun birçok normal halini hastalık haline getirmesidir. Hiç kimse dikkat bozukluğu ve hiperaktivitenin neden hastalık olduğunu, hastalıksa nereden kaynaklandığını açıklayamaz diyor New York Üniversitesi Psikiyatri Ordinarius Profesörlerinden Thomas Szasz. Ve ekliyor, neden 50 sene önce bunların var olmadığını da hiç kimse açıklayamaz. Bunları objektif testlerle teşhis etmek mümkün değildir.
Tufts Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Doçenti Daniel Carlitz ise tıbba dahil olan meslekler arasında bilimsel açıdan en ilkel olanı psikiyatridir diyor. Akıl hastalıklarının vücuttaki uzantısına dair bilgimiz olağanüstü ilkeldir. Çoğu zaman psikiyatristlerin koydukları teşhislerin yeteri kadar bilimsel geçerliliği yoktur diye ekliyor. Psikiyatrinin gerçek bir bilim dalı olmadığını, bilimsel temellere dayanmadığını, bir sömürü çarkı haline dönüştüğünü psikiyatrinin karanlık yüzü.com adresinde bilimsel temellere dayanarak anlatıyoruz. Sitemizi inceleyiniz.